Ankara Keçiören'de bir kız öğrenciyi darp ederek video kaydını alan 4 öğrenci tutuklandı. Bu durum akran zorbalığı ve okullardaki şiddeti bir kez daha gündeme getirdi. Peki zorbalığın önüne geçebilmek için ne yapılması gerekiyor? Sorun eğitimde mi, ailede mi yoksa cezasızlık algısında mı?
Akran zorbalığı gün geçtikçe artıyor. Suçlu olan da çocuk, mağdur olan da.
Şiddet toplumun her kesiminde, kurumlarında giderek artıyor. Bu kurumların başında da ne yazık ki okullar geliyor. Peki okullardaki şiddetin, akran zorbalığının sebebi ve bunun hukuki sonucu ne oluyor?
Son zamanlarda ailelerin artık iş hayatına daha fazla atılmasıyla beraber çocuklarda birazcık zaman geçirememeye bağlı olarak empati eksiklikleri meydana geldi. Çünkü artık sadece sosyal medya üzerinden zaman geçiriyorlar ve orada gördüklerinin doğruluğunu alıyorlar. Kendilerine orada bir kimlik inşa ediyorlar ve orada farkındaysanız gerçek hayattan birazcık daha farklı bir kimlikleri var. Daha acımasız bir kimlikleri var. Artık bunu da gerçek hayata zamanla taşıyarak okullarda da bu gibi şeyleri gözlemleyebiliyoruz.
Arkadaşına silah çeken, darp eden de var, taciz ve istismar eden de. Üstelik bir de bu anlar video kaydına alınıp sosyal medyada paylaşılıyor. Akran zorbalığıyla birlikte mağdur çocukların sayısı da artıyor.
Hem zorbalığı yapan hem de yapılan çocukla mutlaka iletişim halinde olmamız lazım. Okul, aile bir arada kesinlikle yürütmeliler. Artı rehberlik hocalarımızla beraber bir birlik içerisinde olmak çok çok önemli.
Genellikle ergenlik dönemindeki gençler yaptıklarının hukuki bir sonucunun olmayacağını düşünüyor. Ancak gerçek öyle değil.
Kasten bu suçu işledilerse bir müebbet hapis cezası gibi yargılanmıyorlar. Daha düşük cezalar alıyorlar fakat bu noktada da hapiste kalma süreleri çok daha kısa oluyor. Ve bu noktada 15 yaş ve üstü bir yaş grubundalarsa da yine aynı şekilde yine kasti davranışla mı işlediler, yine algılama yetenekleri var mı bunlara bakılıyor. Ve bu da çocukların ceza yargılamasında cezasızlık algısını da daha fazla bizim karşımıza getiriyor.